Selam.
Selam Deniz, hoş geldin.
Ay yolda gelirken canım çok çekti, dayanamadım aldım. Kokoreç. Sever misin kokoreç?
Ay çok severim. Kaç gündür canım çekiyordu. Allah'tan başka bir şey isteseymişim keşke. Ay Deniz bu... Ay.
Aa, ne var kız, mis gibi kokoreç işte. Allah Allah. Fulya, senin üzüntüden bağışıklığın mı bozuldu? Ne oldu? Niye böyle miden bulanıp duruyor? Ha? Ne, ne oluyor ya?
Deniz. Hamileyim ben.
Ne? Hamile misin? Ama çok güzel bir haber bu. Niye ağlıyorsun?
Nesi güzel ya. Nesi güzel Deniz. Babasız bir çocuk büyüteceğim. Güzel bir şey mi bu?
Nasıl? Söylemedin mi Emre'ye?
Ben söylemeye çalıştım. Demediğini bırakmadı bana. Dinlemedi. Söyleyemedim. Artık Emre memre yok benim için, tamam mı?
Ya Fulya saçmalama, olur mu öyle şey ya?
Deniz, bak sakın söylemeyeceksin, tamam mı? Sakın.
İyi peki tamam.
Sakın.
Kimse duymadığına göre kapıda çalmıyor herhalde.
Aman çok komik. Ne var canım? Açıver işte, eline mi yapışır?
Ne oluyor be?
Ne yaptı kız sana ya? Ne yaptı? Zora düşen insanlara yardım etmenin karşılığı bu mu yani? Bu yüzden mi kız çocuğunu babasız büyütecek?
Amanın.
Nasıl ya? Fulya hamile mi?
Sen ne biçim adamsın ya? Kız sana müjde vermeye gelmiş, sen demediğini bırakmamışsın ya.
Ben baba mı oluyorum şimdi?
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah!
Ben abi gidiyorum ben.
Vay be.
Fulya! Fulya aşkım! Fulya! Aşkım kapıyı açsana. Hadi şu kapıyı açsana.
Ne istiyorsun?
Aşkım bak ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Şu kapıyı aç.
Emre sen bu eve giremezsin. Sakın bir daha böyle kapıya gelip patırtı çıkarma. Eşyalarını Münevver ablanın evine yollarım.
Fulya saçmalama. Aşkım bak ben bilmiyordum senin hamile olduğunu. Ya benim şu dünyadaki en çok istediğim şey seninle bebeğimizin olması. Hadi aç kapıyı, aç şunu hadi.
Ben senin hayatını daha fazla zehretmeyeyim Emre. Çocuk doğunca haber veririm. Haftada bir gelir görürsün.
Kapatma Fulya. Aç şunu aç, aç Fulya. Fulya! Ya aç şunu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.